Shell Conduction'ın biraz daha detaylarına inmemiz gerekiyor. Bu örnekte 3 farklı çözüm yapılmış. Ortadaki ısı kalkanını katı olarak modelleyip gerçekten mesh atılmış, daha sonra hiçbir tanımlama yapmadan kalınlığı olmayan bir duvar olarak çözüm yapılmış ve yine kalınlığı olmayan bir duvar olarak modellenip bu defa Shell Conduction seçeneği kullanılmış. Grafikten de görüldüğü gibi Shell Conduction kullanılan durum ile mesh atılan durumda ısı kalkanı üzerindeki sıcaklık dağılımları aynı oluşurken beklenildiği gibi herhangi bir tanımlama yapılmayan durumda çok farklı çıkmıştır. Dolayısıyla biz bu örnekten neyi öğrenmiş olduk? Eğer elimizde ince bir katı var ise bu katıya mesh atmak yerine kalınlığı olmayan bir duvar olarak bırakıp Shell Conduction modellemesi yaparsak sıcaklık dağılımlarını yine çok gerçekçi olarak elde edebiliyoruz. Ve mesh sayısından da tasarruf ettiğimiz gibi çözüm sürelerimiz de hızlanıyor. Shell Conduction'ı her durumda kullanabiliriz. Conductivity değeri çok düşük, kullanmasam da olur diye düşünmeyin. Sonuçta ısı transferi analizlerinde düşük ısıl iletkenliğe sahip malzemelerin kullanılma amaçları ile yüksek ısıl iletkenliğe sahip malzemelerin kullanılma amaçları başka. Her iki durumda da Shell Conduction modellemesi yapılabilir. Ayrıca Shell Conduction modellemesinde transient etkiler de dahil olduğu için analiz tipimiz transient olduğunda mutlaka Shell Conduction ile hareket etmemiz gerekiyor. Malzeme CP'si steady analizlerde katılar için etki etmez. Sadece K değeri etkilidir. Steady'de hem Wall Thickness hem Shell Conduction kullanabiliriz. Ancak eğer analizimiz transient bir analiz ise mutlaka Shell Conduction yöntemini tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü transient analizlerde CP değerinin rolü olduğu için ve Wall Thickness modellemesinde CP dahil edilmediği için Wall Thickness modellemesi bizleri yanlışa götürür. Peki Shell Conduction tanımladığımızda arka planda Fluent ne yapıyor? Akış hacminin duvarı üzerinden eğer biz Shell Conduction'ı aktif hale getirirsek o duvardan itibaren dışarıya doğru belirlediğiniz kalınlıklar kadar eklemeler yapıyor. Ve herhangi bir boundary conditions kullandıysanız uyguladığınız boundary condition'ı en sondaki layer'ın üzerine uyguluyor.
Peki Shell Conduction tanımladığımızda sonuçlarımızı değerlendirirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle bir önceki örnekteki gibi Shell Conduction tanımladığımızı görüyoruz. Burada Boundary Condition kısmında baktığımızda Shell Conduction layer'ları ile alakalı herhangi bir isimlendirme görmüyoruz. Fakat sonuç değerlendirmesine gittiğimizde, örneğin Surface Integral kısmından sonuç değerlendirmesine gittiğimizde Boundary Condition sekmesinde, penceresinde görmediğimiz isimleri burada görmeye başlıyoruz. Bunu şöyle yorumlamak gerekiyor. Burada solid dediğimiz yer bizim için aslında akışkanın sahip olduğu duvar. Solid 1, 2 dediğimiz yer birinci layer ile ikinci layer'ın tam kesiştiği yüzey. 2 external dediğimiz yerde artık dış ortamla temas eden yüzeyi temsil ediyor. Shell Conduction'ın limitasyonlarından hızlıca bahsedelim. Non-conformal yüzeylerde kullanılamıyor, hareket eden yüzeylerde kullanılamıyor, FMC ile başlattığımız analizlerde kullanılamıyor, iki boyutlu analizlerde kullanılamıyor. Sadece pressure based çözümlerde kullanılabiliyor. Split edilmiş veya merge edilmiş yüzeylerde kullanamıyoruz ve mesh adaptasyonu gerçekleştirilmiş yüzeyler üzerinde kullanamıyoruz.